Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yani çok korkunç bir video çekiyorum açıkçası. Yani bana göre, çünkü şöyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz benim daha önce kanalımda bir Granny videosu bulabilirsiniz. Yani korku oyunu videosu, hatta şuralara bir yerlere koyuyorum. O videodan sonra yorumlarda çok fazla istek geldi. İşte Eyes the Horror Game oyna dendi. Scary Teacher falan, bunların hepsini oynayacağım, merak etmeyin. Ama önce Granny sözüm vardı. Yani Granny iki sözüm vardı. Şimdi ben Granny iki yükledim. Tamam mı? <laughs> Biraz korkuyorum aslında, çok heyecanlıydım ama şu an korkuyorum. Çünkü bir gireyim bakayım dedim, hani sonuçta videosunu çekeceğim oyunu bir önceden incelemem lazım. Ben bu girdim arkadaşlar oyuna. Acayip değişmiş müziği, e, karakterlerin o hani daha çok grafikler geliştirilmiş. Ben çok korktum yani, çıkamadım odanın içinden, yeni oynayanlar gibi oldum. Normal Granny bir de. Yani korkuyorum arkadaşlar, nasıl söyleyeyim. Yani bilmiyorum, bu video kesinlikle çok kısa olacak. Aslında botla kaçmayı düşünüyordum ama e, kaçamayacağız, o belli yani, o kesin, bilmiyorum, çok heyecanlı. Video çekmeyi bekledim. Yani en azından sizinle oynayayım hani. Kesin çok eğleneceksiniz bu videoda. Dilerseniz hemen geçelim. Evet arkadaşlar, tam şu an oyunumuza girdim. Şu, yani zaten görüyorsunuz da Allah aşkına şu, bu nedir yani? Bu bile değişmiş. İnanılmaz bir şey. Ben daha bundan korkuyorum. Bu arada kılıfıma bakın. Buna önceki telefonum için almıştım. Ona takmadım. Evet arkadaşlar, bakın büyük yani korkunç şeyimizi görüyorsunuz. Bir de Nightmare modunu açmıştım ben. Ama onu kapatacağım ihtimalle çünkü korkuyorum. Ben tekrar bir şöyle göstereyim size. Yani zaten yanımda görüyorsunuz burada bir yerde. Ee, evet başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey çok değişmiş. Play diyorum. Nightmare kapatacağım. Müziği zaten açmıyorum. Ama arkadaşlar kusura bakmayın, ben sesi kısacağım. Çünkü ben bu sesle hani oynamak değil video bile çekemem. Başlayalım o zaman. Evet. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Kesin acayip eğleneceğiz var ya. Bu videonun editi için bu arada çok uğraşacağım. Çünkü tabletle çekiyorum. Ee, ve <clears throat> yani tabletten bilgisayara aktaracağım. Bilgisayardan telefonuma aktaracağım. Editini o şekilde yapacağım. Bu arada buradan kayıt alıyorum. Evet. Şimdi biraz daha korkum dindi. Evet.
Burada şey yapacağım. Önce hani bizi en sonunda mesela öldüğümüzde bir kutunun içine kapatıyorlar hani. Sonra çivilerle öldürülüyoruz ya. Ee, şimdi önce Granny ve dedeyi bir çok zor olacak çünkü ikisi birden olacak. O e, işte önce onları oraya çekeceğim. Arkadaşım Aslı'nın taktiğiyle. Bu arada onun kanalına abone olmayı unutmayın. Kanalını buralara bir yerlere koydum. Başlayabiliriz arkadaşlar. Bu arada azıcık açayım ama sesi ya. Da boş verin. Evet şimdi çıkıyorum. Allah'ım Allah'ım çok korkuyorum. O kadar fazla korkuyorum ki. Şimdi çektim. Şimdi onların oraya gitmesi gerekiyor. Şu köşeden onları gözleyeceğim. Geliyorlar geliyorlar. Uf. Evet şimdi oradalar. Aa dede hayır hayır hayır. Yılbaşı şapkası takmış ya. Ay, <laughs> abi git manyak mısın ya? Allah Granny de burada. Abi neden? Ya neden oyuna başladığım anda action yaşamak zorundayım? Ben zaten... Zaten ödüm patlıyor. Gelme gelme. Bir dakika gelmesin. İzimi kaybettirdim mi? Kilitli mi kapı? Allah kahretmesin. Nasıl çıkacağım buradan? Oh. <laughs> Korkuyorum arkadaşlar. Yani ölürsem kusura bakmayın. Belki oyunu geçemeyeceğim. Arkadaşlar bana yardım eder misiniz? Yanıma gelir misiniz? Korkuyorum çünkü şu an. Granny, dedeciğim neredesiniz abi? Practice'e mi geçsek arkadaşlar biz direkt ya? Practice'de oynayalım gerçekten ya. Korkuyorum. Burada telefon tutuşuma bakın. Gözlerim parlıyor. Aha oyunun sesi. Bu arada bakın ışığı kapatsam acayip kötü görünüyor. Ne oldu? Arkadaşlar acayip korkuyorum şu an. Ya ben çıkmayacağım. <laughs> Bir dakika. Abi çıkıyorum. Korkma. Allah aşkına saçma sapan hareketler yapma yani. Sen bebek misin kızım? Ay! Aman! Granny tablosu Allah kahretmesin seni, ödümü patlattın ya. Ay yılbaşı ağacına bak arkadaşlar. Yılbaşı ağacı çok güzel. Kapan atmış Granny orada en son. Aha! Oranın kapısı açık. Bir saniye bir saniye. Dede müzik dinliyor. Şuraya bir girelim. Kapa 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 kapa. Ben şimdi bir de buradan nasıl çıkacağım? Buradan nasıl çıkacağım?
Ah, ha, hayır, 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 hayır. Bir şey devirmedim. Hiçbir şey devirmedim. Hiçbir şey devirmedim. Aman bir şey devirmedim. Buraya gelecekler. Granny gelecek. Dede sağır mıydı? Aa, gelme! İlk ölümümüzü yaşadık. İkinci güne geçtik. Kaldı. Dört günümüz kaldı. Evet yani. Evet. Şimdi yani dört günümüz kaldı ve ben kazanı yapabileceğimi düşünmüyorum. Ben bu videoyu sizlere eğlence için çekiyorum. Zaten bittiği gibi video ilk işim oyunu silmek olacak. Yani onu baştan bir söyleyeyim. İlk işim oyunu silmek. Ee, şuraya gidelim mi? Ay hayır bir dakika ya, bir saniye. Tamam hadi tekrar bu şeyi yapalım. Allah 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 Allah. Şuradan bir izleyelim Granny'nin sopasını, dedenin şeyini, levyesini. Ben niye... Aa, dur geliyorlar. <laughs> Arkadaşlar o kadar strese giriyorum ki ben bu oyunları oynarken. Aa, arkadaşlar bir daha bu tarzda bir video çekmeyeceğim. Gerçekten bir daha böyle bir video çekmeyeceğim. Yani kusura bakmayın ama cidden çekmeyeceğim. Yukarı çıkalım. Evet. Bir daha böyle bir video çekmeyeceğim. Ee, sadece şey silahı bulalım. Anneannemle e, Allah ses çıktı mı ya? Anneannemle şey yaparken çekeceğim. Ice the Horror Game oynayacağız. Bu arada kendisinin hiç haberi yok oynayacağımızdan. Ee, onu oynarken bir tek çekeceğim. O da kanalımdaki son korku oyunu olacak. Scary, Scary Teacher serisine zaten başlayacağım ama onu çok korku oyunu olarak görmüyorum. Çünkü e, görev çözüyorsunuz falan, görev yapıyorsunuz yani. Allah kahretmesin Granny. <laughs> Abi Allah kahretmesin, dede nerede? Dede! Dede neredesin dedem? Dedecik. Granny nereye gitti şu an? Allah'tan biraz sesi açtım, yoksa o dolaba girdiğimizde bir anda önüme çıkacaktı ve ben... Şu... Hayır devrilmedi değil mi ya? Allah kahretmesin ya. Neden Hira ya? Hira ya. Çekil. Çekilsene. Öldüysek arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Hı, tamam. Arkadaşlar mükemmel ilerlemiyor mu?
Granny gelmiş. Kar bir dakika. Kardeşim yürü git, Allah'ını seviyorsan Granny beni bir sal ya. Bak dede, ilk başta dede bizi öldürdü. Aha bu ne? Helikopter key. Abi helikopter key'den bana ne ya? Şunu bir çevireyim. Aa, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bak şimdi oraya gidiyor, görüyor musun? Um, ne oldu? Bir dakika şimdi niye geldi buraya? Gördü beni gitti bu. Akıllı teyze bir şeyler karıştırıyor. Ay karnıma ağrı girdi. Hii, korkudan karnıma ağrı girdi ya. Allahu Ekber. Aa, dede!
Ne oluyor be?
<laughs> Abi hiç, hiç, hiç olmadık yerlerden çıkıyorlar ya.
Hadi hadi.
Çıktım çıktım çıktım. Dedecik merhaba, ne yapıyorsun? Canım dedeciğim. Kafasına takmış şapkayı, bir de Allah aşkına adam gibi bir şey taksaydın. Allahu Ekber yani. Anneannem şey diyor, Allahu Ekber yatta geber. Dede kesin gördü beni. Bakayım. Görmemiş. E ben bir salam. Bu kapıyı niye kapatmadım? Tamam, şimdi biraz burada takılabiliriz. Bir dakika, ben şunları bir aşağı çekebilir miyim? Yani Granny'yi bir aşağı çekeceğim. Granny aşağı insin. Dede buraya gelmesin. Dede buraya gelirse ben G G. Dede ile müzik tarzımız uyuyor. Can hear now. Bak.
Güzel mi daha ya?
Nerede Granny ya? Aha. Pişt pişt Granny. Dın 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 dın. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aha ha ha ha. Hand wheel'ı bulduk. O zaman hemen aşağı inelim. Ama ödüm kopuyor. Aha gelmiş. Dur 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 dur. Granny'yi benim buraya çekmem lazım. Ya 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 sakın. Sakın baga girme. Atla aşağı. Allahu Ekber ya Rabbi. Ben Granny şu an arkasından gideceğim. Umarım beni görmez. Ya ben sana yukarıda ses çıkarmadım mı? Çıksana yukarı. Çıksana yukarı. Bak.
O kadar tırstım ki şu an. Hadi çık yukarı. Çıktın mı? Bir de dede aşağıdan çıkarsa o zaman işte bana Allah rahmet eylesin. Ee, kalp krizi online. <laughs> Yok tamam, dede buraya girmemiş. Buraya indim, beni göremezsiniz. Yani bana vurmayın. Ben insanım. Bunu buraya koymuyor muyduk ya? Nereye koy- konuluyordu bu? Ya bu... Abi ben yanlış şeyi almışım, görüyor musun? Hii, ses çıkardım şimdi, Allah kahretmesin ya. Ben tam bir salam. Abi şimdi öldük. Yeminle öldük. Ya bak kendime atarım. Kendime atarım. Geldin mi kız?
Kime diyorum be?
Granny. Hadi gel. Gel gel gel. Ne oldu gel. Bir dakika, ben strese girdim şu an. Aa! Gelme gelme gelme, özür dilerim. <laughs> Tamam gelme ne olur, özür dilerim. Atıyorum kendime, atıyorum. Arkadaşlar yeni son geldi mi buna bilmiyorum ama ölürsek de hani yeni sonla ölelim bari. Evet, üçüncü gündeyiz şu an. Üçüncü gün. Evet. Üçüncü gündeyiz. Ee, iki günümüz iki günümüz kalıyor. <laughs> Evet, devam edelim. Evet, şimdi çıkıyorum. Hoppala, bismillah. Abi bu sefer ben gelişi güzel oynuyorum. Hiç hayır gelme, Allah'ını seviyorsan Granny aşkım, Granny aşkım. Gelme bebeğim, gelme bebeğim, gelme bebeğim, gelme. Allah, sıkıştı. Ben ne yaşıyorum? Ben şu an ne yaşadığımdan hiç haberim yok. Evet, iki gün, bir günüm kaldı. Ben şu an şok. Bu arada arkada yemek pişiyor arkadaşlar. Yani şu video çektiğim şartlara bakar mısınız? Bana biraz saygı duyun ya. Çevre. Çevre insanları. Çıkıyorum kardeşim ya. Sizden mi korkacağım? Orada kamera mı var? Onlar beni mi gördü? What? Siz beni görüyor musunuz? Neredesiniz? Neredesiniz? De- dedeciğim uyuyor musun? Uyumuyor. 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 Stress time.
Şu devriliyor mu? Allah kahretmesin. Ben bir salağım. Ben bir salağım.
Allah.
Allah'ım yardım et. Ben bir salağım. Ben bir salağım. Gel gel sarışınım gel. Ben sana aşığım gel. Gelme. Tamam, özür dilerim. Ben şaka yapmıştım. Ben şaka yapmıştım. Ee, şey yapabiliyor muyuz? Kaçabiliyor muyuz? Hmm. Bir gün kaldı. Gelme. Tamam, ben şaka yapmıştım Granny. Ben şaka yapmıştım. Niye ciddiye alıyorsun? Sen kıt mısın kardeşim yani?
Onu açacağım.
Ben sana yapmıştım. Yani ben sana şaka yapmıştım. Ah!
Aha kapalı gene. Allah'ım sen bana sabır ver.
Aha. Örümcek oldu Granny. Arkadaşlar son günümüze geldik. Tabii ki yine hiçbir şey elde et. Bence çok eğlenceli bir video oluyor. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Ben çok eğleniyorum şu an. Sadece e, sonunu merak ediyorum. Acaba ne olacak? Arkadaki ses bu arada... Bir dakika. Evet arkadaşlar, arkadaki yemek seslerinden dolayı çok özür dilerim. E, bu video birazdan bitecek zaten. Ben şu an öyle gelişine güzeline oynuyorum. E, belli ki bir şey daha elde edemeyeceğiz. Şunlarla artık kendimi mi öldüreyim, ne yapayım? E böyle giriyorum, niye olmuyor acaba? Çivilere şey, kendime ellerimi sokuyorum Allah aşkına. Allah, ben yanlış şeyler yaptım şu an. Ben çok yanlış şeyler yaptım. Hadi gelin. Hadi gelin. Gel gel dedeş. Gel gel dedeş. Gel gel graniş. Evet, ben yandan sıyrılıyorum. Yandan sıyrıldım. Şimdi kaçıyorum. Kaç kaç kaç. Nereye gideyim? Nereye gideceğimi bilmiyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum. La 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 la. Silah, Allah aşkına silah lazım ya. Silah yok mu? Bir kerecik vurayım şunları da öyle gideyim ben ya. Ya of, lanet silah. Bana bakın. Hele bir gelin. Hele bir gelin buraya. Ondan sonra sizi mahvedeceğim. Neyse boş verin. Ya hayır, ama ben onu devirmek istememiştim. Allah'ım çok özür dilerim. Gelen mesajlar yüzünden şeyi şey ediyorum. Arkadaki sesler. Pardon, çok sorry. Ben buradan atlasam ne olur? Allah beni cezamı verir. Ay yeter ya. Ya yeter.
Ne diyorsun be?
Allah Allah. Granny.
Arkadaşlar videoyu durdurdum. Yanlışlıkla dedeye yakalandık şu an. Bitti ya. Bitti. Arkadaşım aradı. He, bu sonla mı ölüyoruz? O kadar mücadele verdik de bu sonla mı öldürüyorsun? Ha ha öyle mi? Ha, yap tabii tabii. Bak, he, öldük. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bakın. Çok zevkli. İyi, iyi ölümler. Tamam yeter. Bir, bir daha asla bu oyunu oynamam yani. Bu oyunu bir daha imkansız. Bana oynatamazsınız. Arkadaşlar <laughs> bu şekilde stresli bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok böyle videolar istemiyorsanız like atabilirsiniz. <laughs> Evet. Arkadaki yemek seslerinden dolayı çok özür diliyorum. Anneannem yemek yapıyor. Evet, bu oyun, yani bu videomuzda da böyleydi. Bence çok eğlenceli oldu. Ben çok eğlendim açıkçası. Umarım sizi de eğlendirebilmişimdir. Bence kesinlikle eğlenmişsinizdir. Özellikle ikinci günde sanırım Granny bir anda çıkınca bağırdım ya hani. Orası bence çok güzel olmuştur. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalım yavaş yavaş büyüyor. iki yüz yetmiş sekiz abone olduk. Umarım bu videodan sonra daha çok büyürüz. Evet. Ee, yani öyle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. O şekilde. Hoşçakalın.